Sen dağcıydın hani. Yatak mı taşıyorsun sırtında?
Yo ama şu an ben iki yüz on sekiz gündür yatakta yatıyorum. Burada.
iki yüz on sekiz gün
iki yüz on sekiz gündür yatak mı vardı ilk başladığımızda?
Nasıl atıyor bak.
Yani benim için tahtanın da hiçbir önemi olmadığı için.
Nasıl kıvırıyor şimdi?
Tahta mı?
Altar sen niye konuşuyorsun? Yatmadın mı hala? Bu çocuğa dil otu mu yedirmişler ne yapmış?
Arkadaşım sıra sana da geleceğim. Önce Semih'le tartışıyorum.
Hayır hayır yok gidecek.
Kalk kalk.
O, şimdi Altar'ın üstüne yüklenme fazla.
Kalk tartışacağız.
Arkadaşım yarın bizim etkinliğimiz var.
Bana ne?
Kalkar mısın?
Kalk tartışacağız. Kalk bu gece sana yatmak yok.
Bak buradan bir şey düşer. Saçından.
Kalk bu gece sana yatmak.
Kenemene düşer.
Kalk lan.
Beni ısırır.
Çocuk var ya korkudan ölecek. Böcekler öldürecek bunu.
Kaan nasıl zayıflamış ya?
<laughs> Hiç sorma ya.
Gözükmüyor vallahi bak yattığı yerde çocuk. Çocuk nasıl zayıflamış ya? Şş, kalksana ya. Kalk iki dakika tartışalım ya. Hadi kalk bekliyorum.
<laughs>
Tuncuk gider misin? Bahadır abinin yanına git.
Kalk tartışacağız.
Uyandır onu.
Kalk tartışacağız.
Abi de seni özledim de. Maviş gözlerini özledim.
Abi de elenmeden beş dakika daha konuşalım da.
Altar.
Altar bir de bu kadar büyük konuşuyorsun. Sen elenirsen var ya yemin ediyorum gülüyorum.
Üf.
Tamam Tuncuk sana bir şey sorayım.
Sen büyük konuşmadın mı?
Böyle. Ben
Dördünüze ben yollayacağım diyordun.
Ee, halen diyorum.
Ha, tehditlerim vardı. Ne oldu?
hala, halen diyorum diyor.
E bak hala büyük konuşuyorsun.
Halen diyorum. Ama işte üzüleceğim nokta şu.
Hala. Hala mı?
Hala büyük konuşuyorsun.
Üzüleceğim nokta şu Semih. Şimdi Altar böyle büyük konuştu. Elenirse ben doğal olarak benim söylediğim de çökmüş olacak.
Senin
<laughs>
Anladın mı? Ben hepinizi
söylediğin hep çöküyor ki.
Sen söyledin niye?
ben yollayacağım diye düşünsene Bahadır'ın Altar'ı.
Senin dediğin hangisi çıktı ki Tuncay? Her dediğin çöktü.
Üzülürüm yani.
Sen kime attın lan? Altar'a attın.
Anladın mı?
Bana at.
Bahadır'ın
Bak Semih de istiyor
Ya
Altar'ı yolladığını düşünsene
senin Altar'ı gönderme.
Tuncay hepinizi ben yollayacağım derken şunu demek istiyor herhalde.
kardeş.
Potaya ben sizle gireceğim, ben yollayacağım hepinizi.
Semih de istiyor senin Altar'ı gönderme.
Şimdi diyor ki Bahadır yollamış olacak.
Hayır, hayır şöyle olacak. Örneğin şöyle olacak. Sen, siz beni yazdınız, ben de sizi yazdım. Tamam mı? İşte iki kişi, iki kişi çıktı.
Öyle diyor ha, öyle diyor.
Hani Altar'la ben çıktım ya da senle ben çıktım.
Mesela seni seni buradan diyelim Harun'la potaya girdin sen ikiniz.
Hı.
Sen gittin. Öyle olmuyor mu? Bize diyordun sen. Dilay geldi atıyorum.
Hı.
Dilay'la girdin potaya, elendin. Şey, e, Dilay'ı eledin atıyorum.
Hı.
E, o hepimizden biri değil değil mi?
Semih ne diyor?
Ne dedim ne?
Ya senin demek istediğin, o şunu demek istiyor.
Ya şey demeye çalışıyor Tuncay.
Uyuyor mu acaba
O dört kişinin
Altar.
<laughs> Altar bana lütfen
dört kişinin içinde Dilay falan var mı?
Rüyasında konuş
Kaan'la Dilay var mı demeye çalışıyor.
Yok hayır canım ya.
Ya,
Ama
Bize diyor, bize bize üç, üçümüze diyor.
hani Murat, Altar, Semih diyor.
valla inanın arkadaşlar yani sizin grupta şimdi Altar'la ay şey adı neydi ya?
demeye çalışıyordu. Dilay. Dilay Dilay.
Ay Kaan'la Dilay'ı hiç ben görmüyorum.
Kaan.
Kaan'ı nasıl görmüyorsun ya?
Bak
Yani doğru,
Kaan'ı görmüyorsan sen gözlerin
kendisi
evet, doğru söylüyorsun, bu konuda katılıyorum yani.
bozuk.
Sıkıntı olabilir görmediğim zaman. Ama dediğim gibi Altar yani hani olur da sen şu an elenirsen çok üzülürüm moruk.
Yani o diyor ki ben gönderemem.
Tuncay'ı anlamadım ben. İki gün önce bana
Abi bak.
Altar diyor ki
sarılıyordu.
Abi Bahadır.
Altar diyor ki ben
Dün mü
Bahadır.
gönderememiş
sarılıyordun Tuncay?
Evet.
olacağım diyor. Ama o da oy attı.
Dün, dün mü sarılıyordun? Dün değil mi? E bugün de ağlıyor
Abi
Altar adamda, adamdaki mantığa bak, diyor ki ben gönderememiş olacağım diyor.
benim için. Tuncay da Altar fanı çıktı.
Bak bak bak.
Bahadır göndermiş olacak diyor.
abi Bahadır gönderirse üzülürüm işte. Ne alaka?
Niye Bahadır göndermiş oluyor? Sen de oy atmadın mı Altar?
Sen de o yattın.
Anladın mı?
Ama
Ben
O diyor ki
potaya,
sadece
benim de potaya
potaya çıkan kişiler
ben
girmem lazım.
önemli ama.
sadece pot üç girecek üç kişiden birini belirlemeye çalıştım.
Potaya benim de girmem lazım diyor.
Tuncay diyor ki düello gibi ben de potada olursun.
Tabii tabii. Aynen moruk ya.
Ha, onu söylüyor. Onu
Aynen te-
O öyle diyor.
söylüyor.
tebrik ederim ya valla. Yan yattığınız için beyinle yavaş kan gidiyor belki o yüzden.
Ama Semih diyor ki sen yazdığın için sen de göndermiş olabilirsin.
Oo, tercümanlık yapıyor. Semih bir şey söyleyeceğim sana. Az önce Altar'la tartışıyoruz, ne dedi biliyor musun? Grubu ben kurdum dedi. Büyük bir özgüvenle.
Evet. Elemede de söyledim.
Şaşırdım. Şaşırdım ya. Semih harbiden kim kurdu bu grubu ya? Bizim...
Seni almadık gruba.
Şş, bir şey diyeceğim.
<laughs>
<laughs> Benim senin grubunda ne
Seni gruba almadık Harun.
Ama almadık.
işin var senin?
Harun seni gruba almadık.
Ağrını almadık.
Semih sen kendin geldin bildiğin benimle konuştun ya.
Şş,
Hı, seni gruba almadık Harun.
Sen kendin gelip konuşmadın benimle.
Sen ne teklif ediyordun bana?
Ne teklif ediyordun?
Tuncay'a söylesene.
Söyle sen.
Tuncay yatağımda zıplama.
şş, kalk.
<laughs> O, o yatakta sadece
Hadi gider misin? Bak ciddi diyorum, yarın etkinliğimiz var.
Gitmiyorum ya. Tamam gitmiyorum. Sabaha kadar dörde kadar oturacağım bugün.
Tuncuk gider misin? Yarın etkinliğimiz var. Tabii senin hayatında hiçbir çift kişilik yatağın olmadığı için.
çift kişilik yatak.
Ya nereden biliyorsun?
Uğruna kavgalar çıkardın yatak.
Nereden biliyorsun şu an? Öyle bir kelime ettin ama ne, ne alaka?
Hadi gider misin?
Abi evimde bir tane var benim bundan.
Hadi hadi.
Şş,
Hadi hadi.
kalksana tartışalım ya.
Tuncuk gider misin? Altar. Misafirler diyordu yani. Tuncay demiş ya. Eğer biraz heh, her türlü pisliği yapacağım, uyutmayacağım onları.
Ha, finale doğru yarışmacı alım bittiğinde Ağır'ın kapılarını tekmeleyecek. Yataklarda uyutmayacakmış.
Yatakların üstüne ayaklarımla çıkacağım falan.
Var mı böyle bir şey Tuncay?
Bak işte demek bunu demek istiyor.
Vallahi var aynen diyorum işte.
Dedi mi gerçekten?
Bak bak söylüyorum size. Yarışmacılar gelmekten hani gelmesi kesilsin.
Yarışmacı alımı durduğunda yani.
Aynen.
Tabii Altar o zaman sen olmayacaksın, izlersin.
Yarışmacılar kesildiğinde yani buraya müzik sistemini kuracağım. Hepinizi ayağa kaldıracağım.
Amaç?
İsteyen yazar, isteyen yazmaz.
Gitmek istediğinden mi? Neden yani?
İşte işte onu diyorum işte gitmek istediğimi düşündüğünüz için yazarsınız. Ondan sonra bakarız.
Hayır hayır. Nedeni ne yani? Şimdi müzik setini niye kurup gece çalıyorsun?
Abi iki yüz on sekiz gündür bize etmediğiniz laf kalmadı. E, son bir ay iki ay kala ben de size çektireceğim buranın azabını.
Sen zaten sabaha kadar şarkı söylüyordun ki.
Tamam işte şa- sadece şarkı değil ya.
Sanki hiç yapmadığı bir şey ya.
Sadece şarkı değil yani.
Hadi.
Bak Altar sen sustun, kediler başladı bak.
Hadi hadi.
Şş, kalk hadi kalk.
Hadi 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 hadi.
Kalk ya.
Şşt, Losa, Losa.
Hadi yürü. Hadi köftecine yürü hadi.